Lan bak hele bu arkadakiler bizi takip ediyor ha.
Yok oğlum, bu saatte ne işleri var?
Lan vallahi ya ikidir aynı yerden bizimle dönüyor.
İleriden sağa gir hele kardeş. Yanımızda dururlarsa patlatak.
Tamam dayı.
Ayakta elde piçler.
Sen düz gitmiş gibi yap, ben sıkacağım.
Lan kadını niye vurdun?
Silah çekti oğlum. Ben sıkmasam.